Hadi gel. Hadi gel. Gelsene Hayrunisa. Kay bakalım hadi. Hadi kay. Gelsene. O anlamaz yardımdan ya. Hadi gel. Hadi kay bakalım. Hoppa. Hadi hop hop. Yok kaysana. Yok kaysana. Kaysana. Hop. Düştü. Ana ayakkabısı gitti. Oraya veremez ki o. Sen gel bur. Sen buradan kay gel. Hadi Hayrunisa gel. Buna binelim mi buna? Hadi. Şşt. Hayrunisa gidiyoruz. Hoppa. Bineceğim mi? Bineceğim mi? Bineceğim mi? Bineceğim mi? Hadi. Dön. Ana bu kız nasıl biniyor ya buna? Hoppa. Hayrunisa sallanıyor musun? İneceğim mi? Dur dur. Nereye gideceksin? Ama dursun öyle ineceksin. Dur dur. Dur. Tamam duruyor. Hı hı. Nereye bineceksin? Bekle bekle. Dur dur. İneceğim mi?
Hadi durduralım seni. Durduralım. Hadi in. Atla. Nereye gideceksin? Olmaz, olmaz. Gel gel. Olmaz. Gel. Buraya gidiyoruz. Olmaz. O bizim değil kızım, tamam. Gel. Gel. Kayalım hadi. Kay kay. Buradan kay. O bizim değil. Hadi geç.
Bak uçak.
Bizim değil kızım. Gel. Gel. Gel buradan gel. Hadi. Buradan kay hadi, çekeyim seni.
Ben biliyordum zaten böyle olacağını.
Git. Koş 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 koş.
İçimden bir şey dedi ki bak. Kesin Ahmet abi para verdi.
Koş. Koş bakalım, koş.
Çok küçük ya.
Çık. Gel buradan kay sen de hadi Hayrunnisa. Buradan gel. Bak burası burası Hayrunnisa. Burası bak. Bak. Aa bak o da buradan kayıyor. Gel. Gelsene kızım. Bay bay. Bak nereden kayıyor. Gel buradan bekliyoruz seni. Olmaz. Gelir misin?
Gelmiyor.
Buradan gel o zaman, hadi gel.
Hayır.
Hadi gel.
Dur ben de kayacağım. Hadi bay bay. Gidiyorsun. Hadi bay bay, ben de gidiyorum. Benim boynuzum
Hani sen ne yapıyorsun? Şşt. Ne yapıyorsun? Bak millet herkes geziyor, kayıyor, zıplıyor. Sen niye öyle bekliyorsun?
Boynuzum dedim böyle işte.
Hadi sen de kay arkadaşlarla hadi.
Ters oluyor.
Hadi kaysana. Oradan kay. Hadi gel. Hadi gel buradan kayalım.
Bebek seni. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun?
Aa düştü. Kalk kalk kalk. Kalk bakalım. Aferin. Ana alkış yap. Temizle elini. Acıdı mı kolun? Kolun acıdı mı Hayrunnisa? Hadi gel buradan da kayalım. Kayalım mı? Gel buna binelim mi? Bir daha mı kayacaksın?
Merhaba.
Hadi gel. Bay bay yap Hayrunisa. Bay bay. Görüşürüz. Gel buradan kay. Buradan buradan. Yok ya hiç gelmiyor ya. Hoppa. Düştün mü? Bir de buradan kaysana gel. Öbür tarafa gel. Ha gel diyor. Çıkamazsın oradan sen.
Ben buradan kayabilirim.
Bak oradan kayacak. Çık çık. Çık sana çarpmasın Hayrunisa. Kalk ama oradan bak gelsin hadi. Gelemiyor ki öyle. Hadi kızım kalk. Çık oradan. Geliyor geliyor çık.
Ben geliyorum asıl.
Çık oradan kızım hadi kayacak çık.
Öyle dolba. Ben geliyorum, sen gelme.
Hadi in, in oradan o gelsin hadi gelsin çağır. Çağır de ki gelsene de. Hadi. Çık oradan. Ha çıktı.
Git git.
Ana. Ya buna bindireyim. Hayrunisa bak.
Kesin mavi ister.
Hayrunisa buna bindireyim mi?
Pembe.
Düt düt.
Hangisi? Pembe. Pembe.
Tamam sen buraya bin o oraya binsin.
Hayır hayır ben.
Hoppa.
Ben bilmem.
O binmez sen bin hadi. Bak bak aha bindi. Düt düt. Bak bindi. Hoppa. Sen de bin oraya.
Ben
Binmeyeceğim mi?
bineceğim.
Buraya mı bineceksin? Çık o zaman. Çık oradan. Ama oraya binersen böyle yapacağız. Ona mı bineceksin? Uy. Hadi gel gidiyoruz. Ne oldu? Bin. Hoppa. Hoppa mı yapıyorsun? Hoppa. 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 O ne ya? Hadi gel gidiyoruz gel. Sıcak mı? Olmaz. Gel kayalım hadi. Kayalım mı? Kayalım mı Hayrunisa? Kayalım mı? Bu kız hoppa yapıyor ya. Kayalım mı? Hadi gel kayalım gel. Kayalım gel.
Kayalım mı? Şşt, kız gel. Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Koşayım. Hop hop hop. Yakalayacağım yakalayacağım. Yakalayacağım yakalayacağım yakalayacağım. Gel hadi gidiyoruz. Koş. Nereye gidiyorsun? Hadi bay bay yap o zaman bitirelim. Bay bay desene. Hadi görüşürüz de. Nereye gidiyorsun sen ya? Gel. Sallayayım mı seni? Sallayayım mı Hayrunnisa? Gel. Ha? Nereye gideceksin? Hı?